Kanalımıza katıl butonu ile destek veren arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle YouTube Türkiye'de yapılmış en güzel VFX dersleriyle baş başa bırakıyorum. Evet, bugün sizlerle After Effects ve Blender kullanarak süper bir VFX nasıl yapabilirsiniz en ince detayına kadar anlatacağım. En baştan söylüyorum, temel ders değildir bu. VFX konularına hakim olmak isteyenlere yönelik bir derstir. Yani Blender temelini bildiğinizi varsayarak anlatacağım. O yüzden çoğu şeyi anlatmadan geçeceğim. Yani temel düzeydeki şeyleri anlatmayacağım. Baştan anlaşalım. Sonrasında abi şu neydi, abi bu neydi demeyin bana yorumlarda. Peki neler yapacağız? Şöyle elimizde bir video var. Bu videoya bir tane uçan ejderha koyacağız. Ejderhamız sağa sola böyle uçacak, bir şeyler yapacağız. Bu videoyu izledikten sonra neler öğreneceksiniz? After Effects'te trackleme yöntemi nasıl yapılır? Bunu Blender'a nasıl aktarabilirsiniz? Blender'da maskeleme işlemi nasıl yapılıyor? Render nasıl alınıyor? Bunlar gibi bilgilerin hepsine tek tek değineceğiz. Hadi istiyorsanız After Effects'imize geçerek başlayalım. Ondan önce After Effects'i neden kullanıyoruz? Ondan biraz bahsedelim. Blender'da biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz kanalımda temel düzeyde VFX dersleri var zaten. Onlarda dikkat ettiyseniz genellikle sabit sahneler üzerinden VFX dersleri işlemiştik. Blender'da kameranın hareket ettiği sahnelerde VFX yaparken biraz zorlanabiliyoruz. Çünkü o trackleme yöntemi çok sabit olmayan sahnelerde biraz bizi zorlayabiliyor. Hatalar falan alabiliyoruz. After Effects genellikle şöyle bir çalışma mantığı var. Sabit sahnelerden ziyade hareketli sahneler, yani birazdan bizim yapacağımız gibi sahnelerde çok güzel trackleme ve stabil bir şekilde trackleme işlemi yapıyor. O yüzden After Effects'ten bugün yardım alacağız ve After Effects'i de uzun zamandır kullanmak istiyordum. Bu tarz bahanelerle de elimi alıştırmak istiyorum. Benim için de güzel bir pratiklik oluyor. Genellikle zaten bu tarz işlerde After Effects'ten trackleme işlemi almak için kullanan baya baya bir insan varmış yurt dışında. O yüzden biz de kullanacağız. After Effects'e geçmeden önce bir tane eklenti indirmemiz gerekiyor After Effects için. Onu neden indiriyoruz hemen açıklayalım. Blender'da After Effects'te yapmış olduğumuz trackleri Blender'a aktarmak için bu eklentiyi kullanacağız. Zaten boyut o kadar çok küçük bir şey ki kurulumu zaten çok basit. İstiyorsanız açıklama kısmında vermiş olduğum linke tıklayın. Sizi yönlendirdim. Siteden devam edelim. Siteye geldiğimiz zaman biraz şöyle aşağılara geliyoruz, geliyoruz, biraz daha geliyoruz, geliyoruz, bitmiyor ve bitiyor. Şimdi burada bir tane export adında bir script var. Bunu açtığınız zaman direkt zaten Google Drive linki olarak açılıyor. Şuradan indirmeniz gerekiyor. Bunu indirdikten sonra After Effects'e geçelim. After Effects'e geldiğimiz zaman File, Import kısmı değil tabii ki Script kısmına geliyoruz ve şuradan Install Script File kısmı var. Buna tıkladığınız zaman indirmiş olduğunuz script dosyasını seçiyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Kurulum işlemi bittikten sonra eğer şu en alttaki bölüm sizde gözükmüyorsa After Effects'inizi kapatıp yeniden açın, o zaman sizde gözükecektir. Burası da gözüküyorsa artık işlemlere başlayabiliriz diye düşünüyorum. After Effects'imizin arayüzünde sol üst köşeden proje kısmına tıklıyorum. Buradan istersem çift tıklayabilirim veya videomu buraya sürükleyip atabilirim. İkisi de aynı anlama geliyor. Çok bir şey değişmiyor.
Videomu çift tıklayarak buraya aktardım. Şimdi bunu tutuyorum. Şuradaki zaman çizelgesi bölümüne aktardığım zaman videom buraya gelmiş oldu. Videomu oynatıyorum. Gayet stabil bir şekilde çalıştığını görebiliyorsunuz. Şimdi en başa şöyle bir gelelim. Burada şimdi bir trackleme yöntemi yapmamız gerekiyor. Panellerimizin hemen sağ tarafına geldiğimiz zaman burada tracker bölümü var. Büyük ihtimal hiç burayı açmadıysanız, buraya hiç selam sabah vermediyseniz sizde gözükmeyecektir. Peki burayı nasıl açacağız? Windows penceresine geldiğimiz zaman burada tracker bölümü var. Bunu aktif ettiğimiz zaman bu kısımda artık bu gözükecektir. Buradan videomuzu seçiyoruz ve buradan da track kamera kısmına tıkladığımız zaman burada bir analiz işlemi vesaire bir şeyler başlattığını görebiliyorsunuz. Buradan da ne kadar süre kaldığını görebileceksiniz birazdan. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birkaç tane nokta var. Bunlar nedir? Trackleme yaparken mümkün mertebe sabit, yani sabitten ziyade böyle çok hareketli sahneler olmasın. Böyle vurdulu kırdılı, böyle ne bileyim işte kameranın aniden hareket ettiği sahneler mümkün mertebe olmasın. Öyle bir şey yapacaksanız bunlar dijital ortamda, After Effects gibi yazılımlarda, sanal ortamlarda ekleyebiliyorsunuz zaten. Motion blur dediğimiz böyle hareketli hareketli sahnelerde bulanıklık gibi olaylar olduğu zaman trackleme işlemlerinde sıkıntılar olabiliyor. Markerlar, noktalar bazen yakalayamayabiliyorlar. O yüzden sıkıntılar olabiliyor. Peki başka neler var? Ayna gibi parlayan yüzeylerde de aynı şekilde trackleme işlemi yapmamamız gerekiyor. Çünkü yansıyan yüzeyler olduğu için orada yakalamalarda sıkıntılar olabiliyor. Bir sonraki kısma geldiğimiz zaman gökyüzü gibi yerlerde de mümkün mertebe trackleme işlemi pek yapmamamız gerektiği söyleniyor. Neden? Bulutların renk tonları birbirine çok yakın olduğu için o kısımlarda da bazen böyle hafif kaymalar ve sapmalar olabiliyormuş. O yüzden ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Sonrasında Advanced seçeneğimiz var. Bakın burada gizli bir seçenektir. Şunu aktif edelim. Şu anda bende biraz donuyor, bir şeyler oluyor. Normal, benim sistemim pek iyi değil. Şimdi burada bir hata değeri çıkacak birazdan. Bu hata değeri genellikle tabii bilgisayarınıza göre demeyeyim de yaptığınız trackleme yöntemine göre değişebiliyor. Ben genellikle 1.20 civarında, 1.40 civarında aldığım değerlerde bir sorun yaşamadım. O yüzden siz kendinize göre bunları deneme yanılma yönteminden bulabilirsiniz. Bizim hatamıza baktığımız zaman 0.59. Blender'da şöyle bir mantık vardı. Bu hata kodu 1'in altındaysa, yani 0.50, 0.80 ise genellikle kullanılabilir değer anlamına geliyordu. Ben After Effects'te 1.28, 1.48'e kadar hata kodunda olan dosyalar kullandım. Bir sorun yaşamadım. Çünkü After Effects'in trackleme yöntemi çok stabil bir şekilde neredeyse çalışıyor diyebilirim. Peki buradaki hata kodu yüksek çıktı, ne yapacağız? İlk başta dediğim şeyleri yapın. O hani dikkat etmeniz gereken noktalar falan demiştim ya, onları yapın. Veya sisteminiz iyiyse buradan detaylı analiz bölümünü açabilirsiniz. Bu da aynı anlama gelmiyor. Lakin bu daha detaylı bir analiz yaparak daha fazla marker ekleyerek daha stabil bir şey yapmanıza olanak sağlıyor. Evet dostlar, şimdi bunları yaptık. Sahnemizi şöyle biraz ileri doğru alalım, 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 abimizi alalım ve burada bir merkez, yani sahnemizin merkez noktasını vesaire ayarladığımız, nereden çıktı ya, biraz yanlış cümle kurdum. Ayarladığımız bölümü birazdan oluşturmamız gerekecek. Şöyle biraz daha ileri alıyorum ve baya baya güzel bir sahne olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi normalde After Effects'te şöyle bir mantık vardı. Bizim ekranımızın merkezi neresi ise genellikle objeleri de oraya eklememiz gerekiyor deniyor.
Bizim tabi burada şimdi ekranın tam olarak merkezini belirleme noktası biraz sıkıntıya girecek. Çünkü hani burada ekranın merkezini en fazla şurada düzlem anlamında şurada bir yerde seçebilirim diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha geldim. Yani mesela şurayı seçebilirim herhalde. Bakalım hani bir sıkıntı olursa After Effects'e geri dönerek buraları yeniden düzenleyebilirim diye düşünüyorum. Şimdi burada şöyle biraz mouse'umun sağına soluna gelerek bakın düzlem anlamında şurası biraz düz gibi geldi bana açıkçası. Şöyle sol butona basılı tutarak şunların 4'ünü 5'ini seçiyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha düzlem olduğunu görebiliyorum. Şimdi sağ tıkladım. Set Ground Plane and Origin seçeneğini seçtiğim zaman Blender'a dönelim. Şu sahnedeki bütün objeleri sileyim. Hatta Screen Case'i de açayım ki hani ne yaptığımı daha detaylı anlatayım. Şimdi biz buraya geldik. Sağ tıkladık. Bu seçeneği seçtik ya. Blender'da da ekranımızın merkezi yani tam buraya gelsin dedik. Yani bizim çalışmamızın ana merkez noktası burası olmuş olacak. Şimdi bu işlemi yaptık ya, tekrar edelim. Sonrasında buradan Create Solid and Camera diyorum. Yine bu menüyü sağ tuşa basarak açabiliyorsunuz. Bunu tıkladığımız zaman bakın bir tane ne eklemiş olduk? Bir zemin ve bir kamera eklemiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi şöyle hatta oynatayım. Stabil bir şekilde çalışıyor ve gayet de güzel gibi duruyor. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra dostlar şöyle biraz ilerliyorum. Hatta buralarda tracklerimizin de hani görebiliyorsunuz. Bayağı küçük ama en azından görebiliyorsunuz. Buradan da bu track pointleri şöyle biraz büyütebiliriz. Ve şu kırmızı böyle daireye benzeyen neydi belirsiz bir model var. Onun da büyüklüğünü şuradan target size kısmından büyütebiliyorsunuz. Şöyle hatta biraz büyüteyim, daha da büyük bir şekilde görebilirsiniz. Aslında buralardan bir yerden de seçme imkanımız varmış aslında. Seçebilirmişiz. Böyle mi yapsak acaba? Ctrl Z diyelim. Şu yapmış olduğum işlemler var diye onları bir tık geriye aldım dostlar. Şöyle biraz daha ileri gidiyorum. Bakalım buralarda belki hani seçebileceğim belki düz başka bir nokta vardı. Şimdi videonun orta kısımlarında yapmak bir tık daha mantıklı geliyor. O yüzden böyle yapalım. Tekrar merkezimiz bura olsun dedim ve buradan tekrar kamerayı oluşturdum ve bu şekilde bir ekran oluşturmuş olduk. Şimdi baktığımız zaman biraz daha hani ilerleyen kısımlarda bir şeyler yapacağımız için yani şuralara bir uçan bir şeyler koruz, bir canavar ne bileyim bir şeyler koruz. O yüzden böyle bir şey yapma gereği duydum ben. Bakıyorum gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Şimdi eklentiyi zaten kurmuştuk After Effects'in içine. Burada yapmamız gereken tek şey 3D Tracker kamera ile Shift'e basarak Track Solid kısmını seçiyoruz. Bu kadar. Sonrasında File, Export kısmı değil de buradan Script bölümü var. Buna geliyorsunuz ve en alttaki o kurmuş olduğumuz seçeneğe tıklayarak buradan dosya konumunu belirliyorsunuz. Ben direkt ismine VFX diyeceğim ben. Şöyle bir isim verebilirim. Çok uğraşmayacağım. Kaydet diyorum ve buradan da Export seçeneğini tıkladığım zaman şöyle hatta size de göstereyim. Biraz büyük ekran yapayım. Bakın buraya dosyamın geldiğini görebiliyorsunuz. Şimdi yine açıklama kısmında vermiş olduğum siteye dönerek oradan Blender için bu dosyayı Blender'a aktarabilmek için bir tane ufak bir add-on indirmemiz gerekiyor. Onu hemen indirelim ve kaldığımız yerden devam edelim. Siteye geldiğim zaman yine şöyle biraz aşağılara geliyorum. Bakın burada Blender için bir add-on olduğunu görebiliyorsunuz. Yani eklenti. Şimdi eklentiyi açtığımız zaman versiyonunun bayağı düşük olduğunu görebiliyoruz. 2.91 yazıyor. Lakin ben Blender'ın 4 versiyonunda yani şu anki güncel versiyonda kullandığım herhangi bir şekilde sorun falan yok. Yine aynı şekilde buradan indirme butonuna tıklıyorsunuz ve dosyayı indiriyorsunuz. Kurulumu zaten çok basit, dediğim gibi aslında temel ders olmadığı için bunu göstermem bile gerekmiyor ama yine de gösterelim.
Edit Preference'e geldiğiniz zaman add-on'lar bölümünden install diyerek kurulumu tamamlıyorsunuz. Aktif ettiğiniz zaman File Import kısmında şu şekilde gözüküyor. Şimdi buna tıkladım. Dosyamın olduğu konuma gideceğim. Lakin gidemiyorum çünkü bu adres satırını kopyalamamışım. Buraya geliyorum ve yapıştırdım. Buradan dosyamı seçiyorum ve import dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi sahnem oluşmuş oldu. Şimdi buradan kameramı seçelim ve numeric keypad'den Del'e basıyorum. Biraz kamerama şöyle yakınlaşayım. Bulunduğu konuma gitmiş oldum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birkaç tane nokta var. Burada kamerayı değil de kameranın hemen arkasındaki empty objesini seçtiğiniz zaman bakın burada o bizim kameramızın hareketlerini gösteren bir şeyler var diye onların buraya geldiğini görebiliyorsunuz. Burada çok çok dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Blender ile After Effects'in frame çalışma mantığı biraz farklı çalışıyor. Buraya geldiğimiz zaman bakın bizim frame'imizin bir frame geriye kaydığını görebiliyoruz. Burada bütün frame seçebilirsiniz veya şöyle Alt A yapayım. Seçili değilse bu kısımdayken mouse'unuz dikkat edin zaman çizelgesindeyken A tuşuna bir kere tıklayın. G tuşuna basıyorum ve şöyle sağa doğru bir frame kaydırdığım zaman bu sorunu da çözmüş oluyoruz. Artık oynattığımız zaman videomuz neyse ona göre hareket ettiğini göreceksiniz. Burada dikkat etmemiz gereken bir başka nokta daha var. Videomuzun FPS sayısı kaç? Bakalım. Yani frame, frame demeyelim de şuradaki resim kare hızı kaçmış? 29.97 olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bunu Blender'a tanımlamamız gerekiyor. Şöyle gelelim. Buradan şu çıktı, yani Output Properties'e geliyoruz. Buradan herhangi bir tanesini seçin. Sonrasında Custom'a tıklayın. Buradan elle de yazabilirsiniz. Sonrasında kaç yazalım? Kaçtı? 29.97 yazıyorum ve enter'ladım. Aslında yuvarlayarak 30'a da getirdiğini buradan direkt görebiliyorsunuz. Yani tam anlamıyla bir şeyler olmuyor. Niye olmuyor? Tam anlamadım yani. Aslında olması da gerekiyor ama demek ki böyle yuvarlak kareleri çok hesaplamıyor Blender. 29.97 olarak yapalım. Bakın bu sefer aslında oldu. Buradan demek ki küsuratlı olanı seçtikten sonra tekrar custom seçerek düzenleyebiliyormuşuz. Demek ki oluyormuş böyle. Şimdi 0 ile kameranın açısına girdim. Burada kameramı seçiyorum. Kameranın ayarlar bölümüne geliyorum. Background image dedim. Tıkladım. Add image diyorum. Tıkladım ve open diyerek videomu geliyorum ve seçiyorum. Şimdi videomun çözünürlük ayarlarını düzenlemem gerekiyor. Lakin ondan önce şunun opaklığını biraz daha yükselteyim ki biraz daha net bir şekilde gözüksün. Output Properties bölümüne geldiğim zaman 1080 yazıyorum. Dikey bir video olduğu için buraya da 1920 yazıyor. Ve videomun artık düzgün bir şekilde geldiğini görebiliyorsunuz. Şöyle animasyonumu oynatacağım. Lakin videomuzun frame sayısı 450 miydi? Öyle bir şey olması lazım. Onu da şöyle ayarlıyorum. Tekrar oynatma butonuna tıklıyorum ve gayet stabil bir şekilde oynadığını görebiliyorsunuz. Bakın burada zeminimiz duruyor. Hatta videoyu biraz durdurayım. Şöyle yakınlaşıyorum. Videomu tekrar oynatıyorum. Bakın plane'imizin zeminde gayet stabil bir şekilde çakılı kaldığını görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Burada bir sorun falan yok. Bu aslında hani benim gösterdiğim ücretsiz yöntemiydi. Bir tane add-on var aslında. İsmini şu anda hatırlayamıyorum da AE2 bilmem bir şey diye bir eklenti vardı. Onunla da ücretli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bilmiyorum, bu ücretsiz yöntem benim işimi fazlasıyla görüyor. O yüzden bunu kullanacağım.
Şimdi dostlar bu işlemi yaptık. Burada mesela sahnemizin şöyle biraz daha ilerleyen kısımlarına gelelim. Mesela dediğim gibi şuraya bir tane uçan bir canavar falan bir şey koyabiliriz. Şimdi temsili olarak tam şu kısma geliyorum ve bir tane küp ekleyeceğim. Burada biraz böyle nasıl anlatabilirim? Burada maskeleme işleminin de önemini göstereceğim. Şimdi buraya bir model koyacağız ilerleyen kısımlarda dediğim gibi. Lakin hani bu koyduğumuz modelin arka planda, yani şu binanın arka planında gözükmesi gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmanın aslında birden fazla yolu var ama ben size basit bir yöntemini göstereceğim. Şimdi burada temel düzeyde bir render ayar yapalım. Arka plana şöyle bir HDR yükleyeceğim ben. Şuradan Environment Texture diyeceğim. HDR Heaven'dan indirmiş olduğum herhangi bir HDR'ı şuradan seçeceğim. Göz bebeğim olan şu HDR'ı seçiyorum ve yüklüyorum. Şimdi World kısmına geldim. Pardon, daha doğrusu render kısmına geliyorum. Arka planı buradan transparent hale getirdim. Şimdi buradan render butonuna tıkladığım zaman böyle temel düzeyde çok basit bir render aldığımı görebiliyorsunuz. Şimdi projemi de Ctrl S diyerek kaydedeyim. Bu benim videoyu kaçıncı çekişimi hatırlamıyorum. O yüzden bunu kaydedeyim çünkü çökmeler <laughs> falan yaşayabilirim. Şimdi şurada bir zeminimiz var ya, aslında onu da ilerleyen kısımlarda sileceğiz. Şimdi gerek yok. Şimdi Composite kısmına gelelim. Use Node dedik. Mesela Use Node'a geldikten sonra burada Node Wrangle add-on'unu aktif ettiğimi varsayıyorum. Sonrasında Ctrl Shift ve sol butona tıklayarak Viewer ekranıma ekledim. Alt Home yaparak, nerede Home göremiyorum. Ha, şuradaymış. Alt Home yaptığım zaman render'ımı ekranıma sığdırdım. Şimdi burada videomu da arka plana yüklemem gerekiyor. Bunun birkaç tane yöntem var. En basit haliyle videomu sürükleyerek buradaki bölümü aktardığım zaman zaten gelmiş oluyor. Burada yapmam gereken tek bölüm, şunu biraz aşağı çekeyim. Bu kısımda da bir işim yok, bunu da çekeyim. Buradan videomun frame sayısı kaçtı? 450 değil mi? 450'yi buna ayarlıyorum. Şimdi bunları Alpha Overlay ile birleştirmem gerekiyor. Shift A bölümünden Color'dan Mix bölümünden Alpha Overlay diyorum ve bunu birinci seçeneğe bağlıyorum. Bunu da ikiye bağlıyorum. Bunu hem render'da gözükebilmesi için hem de Viewer'da gözükebilmesi için bağlıyorum. Şimdi bakın buraya geldim. Şimdi Viewer'dan bunu biraz daha şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Move tuşuna basarak şöyle biraz kenara getirdim ve koydum. Şimdi dostlar burada şöyle bir işlem yapacağız. Arka planımızın daha böyle beyaz ağırlıklı bir çalışmada olduğunu görebiliyoruz. Yani bulutlar var değil mi? Burada mesela maskelemeyi elle de yapabiliriz ama ben şöyle bir işlem yapacağım. Color'dan bir tane ne ekleyebilirim? Color Ramp eklesem, daha doğrusu Color'dan değil de şöyle direkt aramaya yazayım. Color Ramp yazıyor ve geldi. Bunu direkt bizim video ile Alpha Overlay'in arasına bıraktığım zaman videomun şöyle siyah beyaz olduğunu görebiliyorsunuz. Hatta bunu direkt şöyle bağlayayım. Sadece videom gözüksün. Bakın burada beyaz tonları daha belli bir hale getiriyorum ve bunu da biraz kaydırarak koyu tonları daha da belli hale getirdim. Burada aslında mantıken maskelemeyi şöyle basitçe yapmış olduğumu görebiliyorsunuz. Tamamdır. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Tekrar bunu bağlıyorum ve bu şekilde bir görüntüm oldu. Bunu şöyle yapacağım. Bunu buradan ayırıyorum. Bunu şöyle bağlıyorum. Bunu da şöyle faktör kısmına bakın. Bağladığım zaman ne olmuş oldu?
Arka planda benim artık fotoğrafımın yani renderımın gözükmüş olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü beyaz plan arka planda kalsın, siyah plan ön planda kalsın demiş oldum burada. Baktığım zaman çok böyle mükemmel aman aman olmasa da hani temel düzeyde işimi fazlasından görebilecek şekilde çalışıyor. Burada ufak tefek ayarlamalar yapabilirim. Bakın şöyle biraz daha kaydırıyorum. Bakın bunu biraz daha kaydırdım. Şöyle olabilir. Şöyle ufak tefek bakın ince ayar yaptığım zaman şu anda benim fotoğrafımın arka planda kaldığını görebiliyorsunuz. Burada şöyle bir şey daha yapabiliriz diye düşünüyorum belki. Filtreler kısmından blur da ekleyebiliriz. Blur ekliyorum. Bu değeri şöyle 5'e getirdim. Bakın özellikle obje ile bizim ne derler render ile bizim videomuzun kesiştiği noktalarda hafif bir blur efekti eklemiş olduk. Yani eklenebilir diye düşünüyorum. Şöyle çok düşük değerler olabilir. Çünkü biz burada bir maskeleme işlemi yaptığımız için orada böyle bir çok keskinlik olabilir. O yüzden bu keskinliğin de bir tık önüne geçebilmek için böyle bir şey yapmış olduk. Şimdi bunu da ayarladık. Artık sahnemizi ufaktan oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Bizim objemiz burada ve şu zemin kalsın. Neyse bununla çok bir işimiz yok. Hatta hani referans olması için kalsın. Lakin hani render'da falan gözükmesin diye buradaki seçeneğini kapatıyorum. Şimdi dostlar elimde bir tane uçan bir canavar bir arkadaşımız var. Bunu sahnemize ekleyelim. Buradan file'dan geliyorum. Import bölümünden GLB miydi? Neydi formatı? Tam hatırlayamadım da GLB olması lazım. Buradan dosyamı yüklüyorum. Bakalım inşallah gelecek. Şimdi Ctrl S dedim ve bunu kaydettim. Bunu biraz şöyle ekranımın kenar noktasına alayım. Bunu şöyle döndüreyim ve bu abimiz de varmış bunun üzerinde. Bunları şöyle komple seçeyim. Biraz şöyle küçültüyorum. Bunları da şöyle tuttum ve koydum. Hemen hemen şöyle bir yere koyabilirim. Bir tık daha şöyle küçültüyorum. Burada şimdi küpümü silebilirim. Şöyle Z ile render moduna bir gireyim. Hani bunun materyali falan her şey vardı galiba. Tam emin değilim ama varmış. Tamam, güzel. Şimdi Ctrl S diyorum. Çünkü bu kısımlarda sürekli Ctrl S diye diye gideceğim. Hani sıkıntı falan <laughs> yaşamayayım diye. Ama bu objenin nerede kendince bir frame falan varmış. Bakayım bir. Bakın böyle oynuyor falan bir şeyler yapıyor. Tekrar şöyle birinci frame'e gelelim. Ve burada animasyonumuzu şöyle oynatalım. Şu kısımdayken bakın burada gözüküyor. Lakin bu karakterle bizim animasyonun çok bir <laughs> alakası yok gibi geldi de. Niye böyle tam anlamadım açıkçası. Şöyle yapalım mı? Bunları şöyle seçip sileyim. Tekrar şuradan yeniden bir yükleyeyim. Dediğim gibi animasyonlar çok seven bir insan değilim. Hani daha öncesinde videolarımı izlediyseniz ne kadar animasyon sever bir insan olduğumu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden çok da sevdiğim bir alan değil. Neyse şöyle oynatayım. Biraz daha oynatıyorum. Bunları şöyle biraz küçülttüm. Biraz daha küçültüyorum. Bunu mesela bir tık şöyle geriye çekebilirim. Ve şöyle koyuyorum mesela. Bakalım bu kısımda nasıl gözükecek. Evet, gördüğünüz gibi bakın ne olmuş oldu. Bizim videomuzun arka planında burada bir ejderha, işte ne bileyim ne istiyorsak koyduk ve gayet de düzgün bir şekilde durduğunu görebiliyorsunuz. Bunun belki bir tık materyaliyle ufak oynama yapabiliriz diye düşünüyorum. Şuradan Shader Editor'a girelim. Bakalım bir neymiş bu abimizin derdi. Yüzeyinde çok parlaklık var aslında. Şu roughness'ı değil de speküler kısmını belki bir tık şöyle kapatabiliriz diye düşünüyorum. Zaten stilize bir model olduğu için çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Hani böyle durabilir bence. Böyle bir kanat çırpma animasyonu falan var gördüğünüz gibi. Bunu kopyalayıp aslında devam ettirebiliriz. Lakin ben dediğim gibi çok animasyondan anlamıyorum. Şöyle yapsam nasıl olur? Buradan ne yapabiliriz? Drop sheet'ten mi yapsak veya şuradan şu kısma girelim. Sonrasında bunu şöyle kopyalayayım, tamam mı? Bunu Ctrl C diyeceğim. Şöyle Ctrl V mi diyorduk? Shift D ile mi kopyalıyorduk? Bir şeyler yapıyorduk da şöyle dibine koysam herhalde. Şöyle koysam ne olur? Animasyonumu, pardon, şurada animasyonumu tekrar bir oynatacağım. Bu 450 frame. Şöyle bir bakayım bir. Bu böyle olması çok da mantıklı değil. Scale desek gerçi öyle de olmayacak da. Bunu G tuşuna basıp şöyle koyamıyorum. Bu kısmı o zaman şeyden yapacağım ben dostlar. Şöyle bir Ctrl Z diyeyim. Aslında playback kısmından mıydı? Bunu bir yerden böyle bir devam ettiriyorduk. Hani böyle repeat, yani repeat de demeyeyim de şu kısım mıydı acaba? Bir yerden bunu tekrarlatabiliyorduk. Playback mi diyorduk? Bir şeyler bir şeyler diyorduk da cycles desek ne oluyor? Bir bakayım ben bir. Tekrar bir animasyonumuzu oynatalım. Yok, olmuyor. Peki biz bunu şeyden de yapabiliriz herhalde. Timelines kısmından yapabiliriz bence. Şöyle gelelim. Zaten bunların hepsi seçili. Lakin bunda yine bir kare şöyle taşıyayım. Bunları da Shift D ile kopyalıyorum. Şöyle dibine getirip koyabilirim. Hepsini seçiyorum. Kopyaladım. Şöyle koyduğum vakit herhalde çalışacaktır. Aynen. Ya ben bu işi biliyorum ya. Şöyle koyacağım. Bunu da şöyle koydum. Ve bunu şuradan kopyalıyorum. Şöyle koydum yine. Şöyle koyduğum zaman artık çalışması gerekiyor. Yine B tuşuna basarak şu fazlalık olanları siliyorum. Bunları bırakabiliriz. Şimdi oynatalım animasyonumuzu. Gayet mükemmel bir şekilde çalışıyor. Mükemmel. Şimdi şunu biraz daha aşağı çekeyim ben. Bunu da biraz çekiyorum. Bunu şöyle getireyim koyayım, tamam mı? Şöyle koyabilirim diye düşünüyorum. Ama ve lakin şurada bunun üstünde abilerimiz falan da var. Onları unutmayalım. Tekrar şöyle animasyonumuzu şöyle ilerletelim. Şuralarda bir yerdeyken bunu şöyle taşıyorum ve şuradayken bir render denemesi yapalım tekrar. Bakın buradaki alfalığı da, yani o kısımlarda alfa falan yapmıştık ya, daha doğrusu kompozit kısmında oralarda algıladığı için artık buralarda gayet düzgün bir şekilde gösteriyor. Ve bence mükemmel derecede çalışıyor diyebilirim. Bence güzel. Şimdi burada artık kameramızı ayarladığımıza göre sahnemizi de ufaktan oluşturalım. Şimdi gerçi sahnemizi oluşturduk ama şöyle yapalım. Buradayken bizim ejderhamız tam şu kısımdayken buradan location'ını şöyle ayarlayalım. Tamam. Objemizin location'ı şöyle olsun. Tam şu kısımdayken gerçi bir dakika şöyleydik ve Ctrl Z diyelim şöyle bir dakika. Ctrl Z diyorum. Şöyle gelelim gelelim. Tam şu kısımda gözükmeye başlarken tamam, bizim objemizin her şeyini şuradan seçeyim. Çok da gerekli değil aslında ama ben de biraz el alışkanlığı olduğu için bunu seçiyorum. Sonrasında şöyle son frame'e geldiği zaman bizim ejderhamız şöyle gelsin ve tekrar şu frame'i seçiyorum. Bakın şimdi ne olmuş oldu biliyor musunuz? Animasyonumu şöyle oynatıyorum. Bizim ejderhamız şöyle artık geliyor Geliyor ve geliyor. Mükemmel. Yani bunu kopyalayıp farklı noktalarda da kullanabiliriz diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, istiyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz. Lakin hani ben çok uğraşmamak adına böyle bir şey yapmış oldum. Tekrar renderımızı başlatalım ve bence hani güzel bir şekilde çalışıyor diyebilirim. Hani burada renk kalibrasyonu vesaire gibi birçok ayar yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi hani temel düzeyde bir VFX olduğu için bence bu fazlasından yeterli gelebilir. Veya burada işi daha farklı boyuta getirebiliriz bence. Nasıl olabilir derseniz şöyle yapalım. Ctrl Z yapıyor. Tamam mı? Şu yapmış olduğumuz işlemleri geri alalım. Tekrar şöyle bir oynatıyorum. Bunu şöyle 90 derece döndüreyim. Hatta biraz şöyle döndürüyorum ve bunu buradan lokale getireceğim. Şuradan hatta yeni bir pencere açsam iyi olur. Şöyle 3D viewport'a geldim ve şöyle yandan görünüm moduna geçtim. Lokaldeyiz. Şimdi GX dediğim zaman değil de şöyle bakayım. Objeme bakıyorum. Tamam. G, Z olarak taşıyabiliyormuşum. Çünkü lokalde olduğu için bunu Y ekseninde biraz döndüreceğim. Şöyle nasıl yapsak acaba? Tekrar Y diyelim veya RXX yapsak biraz daha şöyle yukarı doğru bakmasını sağlayabilirim bence. Bizim bu abimiz şöyle render'dayken çok gözükmesini istemiyorum. Şöyle render'da geliyorum. Tam şu aşamadayken bunu biraz daha şöyle aşağıdan başlatabilirim. Buradan buna bir keyframe atıyorum. Ben genellikle hani location ve rotation ve scale tercih ediyorum. Bilmiyorum, biraz el alışkanlığı olduğu için şöyle geliyorum. Buraya geldiğim zaman G, Z yapıyorum ve şöyle biraz daha ekranımın şu kısmının, hatta direkt şuradayken G, Z yapıyorum. Şöyle durmasını sağlayabilirim. Bir keyframe de şöyle atıyorum. Şimdi şuradayken bir render denemesi yapalım. Bakalım nasıl duruyor görelim mi? Baya baya büyük ve heybetli duruyor. O yüzden bunu çok da mesela sahneye yakınlaştırmaya bence gerek de yok. Hani biraz bakalım, bizim kamera burada galiba herhalde. Evet, bunu kameradan biraz daha uzak bir konuma koyacağım. Şöyle koyuyorum. Hatta bunu biraz daha şöyle kenardan gelmesini sağlayabilirim bence sahneye. Tekrar şöyle bakayım bir. Şöyle yandan görünüm moduna geçiyorum tekrar. Şimdi tekrar şöyle gelelim. Şu frame'deyken buna bir keyframe atıyorum. Ve ilerlediğimiz vakit şöyle G, Z yaparak biraz şöyle sahneye gelmesini sağlıyorum. Tekrar bir keyframe attım. Birkaç frame daha atıyorum. Sonrasında buna şöyle bir dönme efekti uygulayacağım. Şöyle bir dönme efekti uyguladım. Bakalım, bakın burada bir dönme efekti şuradayken bir tık daha belki dönmesini sağlayabilirim şöyle. Tekrar bir keyframe atıyorum. Şuradayken dönüyor. Bakın şuradayken hafif bir kayma efekti var. Kaymadan önce hafif bir dönme efekti daha uyguluyorum. Dönüyor, dönüyor. Şuradayken bakın şurada hafif bir kayma daha var. Onu tekrar şöyle hafif döndürme olayıyla biraz daha kapatıyorum. Çok animasyonda <laughs> iyi değilim ama hani bunu da böyle ayarlıyoruz. Şöyle geliyor. Bakın burada biraz duruyor ve hani burada da bir keyframe atayabiliriz ve burada da hani son frame'e geldiği için şöyle ne yapalım? Z ekseninde G, Z yaparak biraz daha, hatta bunu G, X veya G, X yaparak daha doğrusu şöyle bir keyframe vererek bunu da şöyle Z ekseninde sahnenin dışına çıkabilecek bir açıya getiriyorum. Şimdi tekrar oynatalım şöyle. Şöyle ejderham geliyor, geliyor, şöyle hafif dönüyor ve böyle geliyor ve çıkıyor. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Tabii şu kısımda Çok da istediğim gibi olmadı ama şöyle bir tekrar bakacağım. Şurada hafif sanki topa kafa atıyormuş gibi bir görüntü oldu ama şuradayken belki bir tık daha mı döndersem acaba? Şöyle hafif döndersem nasıl olur? Yani idare eder bence. Şimdi şöyle duruyor. Gayet güzel. Şimdi şu açıdayken ufak tefek render denemelerimiz olsun. Bakalım hani renderda nasıl duruyor bir görelim. Bence güzel. Mükemmel çalışıyor. Şimdi şöyle gelelim tekrar. Şu kuşların olduğu bölümde nasıl duruyor acaba? Onu da çok merak etmiyor <laughs> değilim bir yandan. Şurada da tekrar bir ufak deneme renderımız olsun. Gayet güzel. Tekrar şöyle geliyorum ve şu kısımdayken tekrar bir render denemesi yapalım. Bence güzel çalışıyor diyebilirim. Güzel. Evet, genel olarak render ayarlarımızı, işte sahne ayarlarımızı yaptık. Yani bence bir sinema tadında güzel bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi tabi burada daha kaliteli modeller kullanabiliriz. Lakin benim sistemim çok iyi olmadığından mütevellit bu ancak bunları yapabiliyorum. Şimdi burada çok gerekli değil ama yansımaları da açalım. Ctrl S ile kaydedelim. Artık çıktı ayarlarımızı yapabiliriz ufaktan. Color Management'tan da bunu sRGB olarak tutmayı unutmayın dostlar. Daha doğrusu pardon ya, çok alakası yok, yanlış oldu. View Transform kısmından standarda getirmeyi unutmayın. Neden? Şimdi render aldığımız zaman bizim videomuzun hani formatı neyse, yani renk kalibrasyon ayarı falan neyse o kalibrasyonda render almak istiyorsanız, yani videonuzun asıl orijinaliyle render almak istiyorsanız bunu standartta tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Şimdi bunu da bu şekilde ayarladık ve ekstra çıktı ayarı olarak da başka bir şey ne yapacağız? Tabii ki Output Properties'ten videomuzun gerekli frame ayarlarını zaten yapmıştık. Nereye çıkartacaksak orayı belirliyoruz. Buraya da ne yazalım? Final VFX yazıyorum. Enter'ladım ve buradan da tipini AVI JPEG olarak belirliyorum. Şu tarayıcımı da kapatayım. Fazla sistem yormasın. Ve aynı şekilde After Effects'i de şöyle File Save diyerek kaydedeyim. Şöyle aynı dosyamın üzerine kaydedebilirim. Sonrasında After Effects'i de kapatıyorum ki sistem fazla zorlamasın. Zaten sistem pert olma halinde. Bunları ayarladıktan sonra sevgili arkadaşlar başka da ekstra başka bir şey yapmayacağım ben. Hani siz görsel efekt anlamında birçok şey katabilirsiniz ama ben dediğim gibi çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Hatta şunu direkt 30 sample'a bile getireceğim. Ctrl S diyorum herhangi bir şekilde çökmeye karşı olarak ve animasyon render'ımı şimdilik başlattım. 450 kare olduğu için çok hızlı bir şekilde render'ı alıp bize gösterecek diye düşünüyorum. Evet, şimdi render'ımızı zaten başlattık. Bittikten sonra kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edelim. Evet dostlar, render'ımız bitti. Bakalım nasıl bir görsel yaptık, izleyelim. Yani bence güzel olduğunu tahmin ediyorum. Şöyle bakalım, vallahi heyecanlıyım. Yani bu tarz çalışmayı ben de uzun zamandır yapmamıştım. Evet, ejderhamız şöyle ekranımıza geliyor, bakın. Tam böyle hani hiçbir sıkıntı yok. Sadece şurada çok ufak bir alfalıktan dolayı büyük ihtimal, söyleyemedim, alfalıktan dolayı büyük ihtimal bir sıkıntı var gibi geldi ama onun dışında bence mükemmel duruyor ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani en azından temel düzeyde bu tarz bir çalışmayı nasıl yapabilirsiniz öğrenmek istediğiniz için hani güzel bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Bence 10 numara 5 yıldız VFX anlamında. Şurada dediğim gibi belki o alfalı, belki bir tık daha ufak tefek oynamalarla onları giderebiliriz aslında. Çok da sorun değil onlar.
Hani temel düzeyde maskeleme olayında bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi maskelemenin aslında birden fazla yolu da var Blender içinde. En temel ve en basit yöntemiyle nasıl yapılabilir onu göstermek istedim ben sizlere. Onun dışında farklı videolarda VFX ile ilgili izlenmeye bağlı olarak gelebilir. Çünkü bu videolar cidden çok yorucu olabiliyorlar. O yüzden izlenmeler eğer bu alanda iyi olursa ben de farklı VFX videoları çekmeyi düşünebilirim. Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Bugün sizlerle birlikte After Effects kullanarak ve Blender kullanarak VFX nasıl yapabilirsiniz bunu göstermeye çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Elimizden geldiği kadar sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.